<laughs> Bu çam ağacı gölge yapıyor. Arabam burada dursun. Hah, geliyorum Sevcan. Otel güzeldi değil mi Sevcan? Evet Barbie, köy kahvaltısı gerçekten çok güzeldi. Burada böyle bir otel bulmak çok iyi denk geldi Barbie. Ay şunu şuraya koyayım. Barbie, bunlar da ne? Ha? Ne? Ne olmuş? Arabanın üstü yapış yapış. Ay, ıı, nasıl oldu bu? Barbie galiba çam ağacından reçine damlamış. Bunun kurumadan temizlenmesi gerekiyor. Yoksa arabanın boyası falan hep kalkar. Ya öyle mi? Ben de diyorum her yerde araba var. Burada niye araba yok? Demek o yüzden koymuyor insanlar. Neyse Barbie, neyse tamam. Ee, vakit kaybetmeyelim. Ben oteldeki kıza sorayım oto yıkama neredeymiş. Ee, sen de arabayı al gel otelin önüne, tamam mı? Tamam. Of. Merhaba tekrardan.
Aa, merhaba, bir şeyinizi mi unuttunuz?
Yok bir şey unutmadık da size bir şey soracaktım. Burada acaba yakınlarda oto yıkamacı var mı?
Ee, oto yıkama...
Evet.
Maalesef bulunduğumuz beldede oto yıkama yok.
Ee, peki benzin istasyonu?
E, benzin istasyonu var ama orada da oto yıkama yok.
Ee, ne yapacağız? Neredeymiş oto yıkama Sevcan? Ee, Barbie, oto yıkama yokmuş. Eyvah, güneş de var, kuruyacak bunlar, ne yapacağız?
E, sorun nedir?
Ee, arabanın önü <laughs> çok kötü oldu.
Aa, siz ilerideki çam ağacının altına park ettiniz değil mi?
Hı hı.
Çok özür dilerim, ben sizi uyarmayı unuttum. Ondan reçine damlıyor. Ee, tamam, e, isterseniz arabayı yıkamanız için ben size ihtiyacınız olan şeyleri verebilirim.
Süper. Ee, olur, olur değil mi Barbie? Yıkarız biz hemen. Yapacak bir şey yok Sevcan. Yıkayacağız artık.
Getirdim işte. Ya, kusura bakmayın, benim size söylemem gerekiyordu. Buyurun.
Ay, olur mu? Hiç önemli değil. Biz dikkat etmedik. Çok teşekkür ederiz.
Başka bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen seslenin bana.
İyice köpürdü. Barbie, ben buraya köpük süreyim, yumuşatayım. Sen de fırçayla temizle, olur mu? Tamam Sevcan, hazırım.
Ay, ay çıkıyor değil mi Sevcan? Evet Barbie çıkıyor. Hı. Şimdi durulayabiliriz. Arabanın arkasına bakayım. Heh, buraya reçine damlamamış. Burayı sabunlamamıza gerek yok. Ne ile durulayacağız? Hah, burada su deposu var. E, pardon. Su deposunu kullanabilir miyiz?
Ha? Ha, tabii tabii kullanabilirsiniz.
Teşekkürler. <laughs> Tertemiz oldu. Çıktı Sevcan. <laughs> Tabii ki Barbie. Artık gidebiliriz.
E, pardon pardon size söylemeyi unuttum. Bizim sularımız biraz kireçli. Bu arabanın üzerindeki damlalar kurursa leke yapacaktır. İsterseniz bunlarla kurulayabilirsiniz.
Ah, çok teşekkür ederiz. Al bakalım Barbie. Ay Sevcan ne kadar da ilgili otel sahibi değil mi? Evet Barbie gerçekten çok ilgili. Bir daha geliriz buraya. Ama çam ağacının altına park etmek yok, tamam mı? Kesinlikle kesinlikle park etmem. Bundan sonra daha dikkatli olacağım.